Türkiye'nin dediğim gibi en büyük e, ve en kaliteli, hocam dediği gibi fonların kurucusu Haydar hocamızla birlikteyiz. E, M A S ve M A K, yanlış e, söylemiyorsam hocam lütfen düzeltin. E, M A K'ta da işte büyüklük olarak, portföy büyüklüğü olarak yüksek faizle alakalı e, konuşmaya başlamıştık. Yüksek faiz acaba borsa yatırımcısını nasıl etkiliyor? Girişler çıkışlar bu manada nasıl diye. Ben e, açıkçası hocam yayın öncesi belki bu manada e, sıkıştırır mıyım diye size baktım ama sizin fonda da giriş çıkış yok hocam. Sabit kalmışsınız vallahi, yatırımcınız size güveniyor.
Ee, biraz o konuda şanslıyız. Ben e, yatırımcılara hep, hep anlatmaya çalışıyorum. Hani bunlar olacak diyorum. Bazen borsadan geri kalacağız. Aylık bazda, yıllık bazda kaldığımız oldu. Ama böyle üçer beşer yıllık periyotlarla bakın. Ee, öyle bak, bakıldığı zaman da geçmişe dönüp baktığımız zaman yani biz işte faizden de fazla getirmişiz. İşte altından da, borsadan da, bütün alternatif yatırım araçlarından ama arada tabii ki kötü performans sergilediğimiz dönemlerde olmuş. İşin doğasında var bu. Yani ben hep onu söylüyorum. Hani uçağa bindiğimizde nasıl uçak türbülansa giriyor? E, türbülansa girdiği zaman korkup kapıya koşup aşağı atlamaya çalışmamak lazım. Beklemek lazım.
Evet.
E, borsa da böyle bir yer. Bizim borsa biraz daha fazla türbülansa giriyor yalnız. Onun sebebi de işte bulunduğumuz coğrafya, ekonomik e, gelişmeler, siyasi haberler vesaire. E, ama bu inişler çıkışlar bizi çok etkilememeli. O yüzden borsada e, yatırımcı olacak, hisse senedi alacak insanların biraz böyle sakin bir psikolojiye sahip olmaları gerekiyor. E, çünkü direkt hisse senedi almak herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Özellikle yani zaten ne aldığını bilmeden e, alan da bir sürü, yatırım yapan bir sürü yatırımcı da var. O çok tehlikeli bir şey ama e, yatırımcılar psikolojik olarak borsada bu çalkantıya hazır olmalı. Çünkü olmayınca bazen şeyi de görüyoruz mesela fon alan yatırımcıda da çok yaşıyoruz onu. Fonu alıyor mesela e, ardı ardına diyelim beş altı ay fon yükselmiş. E, bir yerden duyuyor alıyor. Aldığı ay düşüyor veya aldığı fiyattan aşağıya iniyor. Yatırımcı hemen bir panikle ya satıyor çıkıyor ya bize ulaşıyor vesaire. Ama borsa böyle dümdüz bir şekilde artan bir yer değil maalesef. Yani zaten öyle bir yatırım ve getiri beklentisi olan insanların likit fon alması lazım. Banka mevduatı, bono vesaire bu tarz şeylere girmesi lazım. Ama bu giriş bu iniş çıkışlara e, dayanabilecek yatırımcılar uzun vadede iyi bir getiri elde edebiliyor.
Hocam orada da rakamlar bizi destekliyor. Son beş yılda e, şu an Tefas'tan da ve bizim Ekofin'e de baktım. E, yüzde bin beş yüz kırk beş. Doğru mu söyledim Caner Bey?
Evet.
Ya hocam bu rakam inanılmaz bir rakam. Böyle bir ne döviz artışı var, ne altın artışı var, ne enflasyon ya da herhangi bir aldığımız emtia, e, arsa dahi, hani derler ya arsa aldık böyle oldu diye. Sanki almışız arsayı, yanından metro geçmiş, hastane <laughs> yanından geçmiş, kat ve kat artmış gibi olmuş. Tebrik ederiz hocam. Gönülden tebrik ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başarılarınıza devamını dileriz.
Sağ olun.